Daha bugün uyandırmaya geleceklerdi.
Şu an yoğun bakımda.
Yoğun bakımda hala.
Ha, yoğun bakımda.
Evet, biz de meraktayız yani. Hani biz de merak ediyoruz.
Numara
Tabii ki. Sizin numaranız bende var zaten. Biz size iletişimde kalırız.
Hepsini, üçünün de ismini tweetini aldım.
Tamam. Tekrar çok teşekkür ederiz. Başınız sağ olsun tekrar.
Al onun da ismini aldım.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sizi ikna edebiliriz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Buradan da çıkabilirsiniz dilerseniz.
Seviniyorum yani benim ablamın da böbrekleri başka bir insanda yaşadığı için ben de seviniyorum. Evet, annem böbrek yetmezliği vardı. Biz de 3-4 sene aradık. Ama annemin ömrü yetmedi. 95'te vefat etti. Başka hastalarda faydamız olsun diye izin verdim. Şey olması lazım. Daha yayılması lazım. Bu organ verme işinde bir sakınca yok. Yani verilmeli. Organlar toprağın altında çürüyeceğini bir insanda faydalı olsun daha güzel. O insana da bir hayat verelim.
Hastamız Ayşegül Hanım'ı 10 gün önce geçirdiği beyin kanaması sonrasında yoğun bakımda izleme aldık. Ancak bu süreçte yaptığımız tedavilere ne yazık ki hastamız yanıt vermedi ve takipte beyin ölümü tanısını koyduk. Beyin ölümü tanısını koyduktan sonra hasta yakınlarıyla yaptığımız organ bağışı görüşmesi olumlu sonuçlandı ve hasta yakınlarımız organ bağışında bulundular. Organ nakli konusunda ülkemiz aslında canlıdan canlıya nakillerde Avrupa'da neredeyse ilk sırada yer alıyor. Bu da bizim toplumumuzda aile bağlarının güçlü olmasından ve hasta yakınlarının yaptığı büyük fedakarlıklar sayesinde oluyor. Ancak ailede doku uyumu şansı bulamayan ya da canlıdan canlıya nakil yapılamayan organlara ihtiyacı olan hastaların tek şansı kadavradan yapılan, yani beyin ölümü vericilerinden yapılabilen nakiller. Ve ne yazık ki aynı fedakarlığı bu durumda göremiyoruz. Aile organ bağışı oranlarımız ülke genelinde çok düşük. Ülkemizde şu an için organ nakli bekleyen neredeyse 35 bine yakın hasta mevcut ve bu hastalara her gün yeni hastalar eklenirken bazı hastalarımız da bu şansı elde edemedikleri için hayatlarını kaybediyorlar.
Organ bağışının kritikliği, ihtiyaç sahibi hastalar tarafından daha çok ciddiye alınmakta. Maalesef ülkemizde bu oranlar çok düşük. Ülkemizde daha çok nakiller canlı hastadan canlıya aile bağları sayesinde yapılmakta. Kadavradan, yani beyin ölümü gerçekleşmiş hastalardan beyin nakil oranı çok düşük oranlarda. Toplumdaki duyarlılığı arttırmak için bu konuda daha fazla çaba göstermemiz gerekmekte.